Herkese merhaba, ben Samet Güler. Fotoğraf çekimlerinde en çok sorulan sorulara bu video serisiyle cevap veriyoruz. Serinin 3. videosu Enstantane. 10 soruda 10 cevap. 1. Enstantane fotoğrafta hangi özellikleri kontrol ediyor? Enstantane ışık süresini ve sahnedeki hareketi kontrol eder. Enstantane aynalı fotoğraf makinesi üzerinde ışığın düştüğü sensörün önünde yer alan perdenin açılıp kapanma süresine deniyor. Aynasız makineler ise bu sistemi taklit eden elektronik bir mekanizmaya sahiptir. Kısaca perde hızı da diyoruz. Bu perde deklanşöre bastığımızda açılıp kapanarak sensöre ne kadar sürede ışık düşeceğini belirliyor. Enstantanenin diğer bir adı pozlama süresidir. 2. Hareketli çekimlerde hangi enstantane değerini girmek gerekiyor? Hareketli fotoğrafta sahneyi dondurabilmek için perdenin çabuk açılıp kapanmasını sağlamalıyız. Yani enstantanenin rakamsal değerini sahnenize göre 1/125'lerin üzerinde tutmanız gerekir. Uçan kuşlar, koşan canlılar, su damlaları, spor fotoğrafları gibi sahnelerde 1/1000, 1/2000 ve daha yüksek enstantane değerleri kullanmak gerekir. 3. Sabit çekimlerde hangi enstantane değerini girmek gerekiyor? Tripod kullanmayacaksanız 1/50'nin altına düşmemeye çalışın. Tripodla çekecekseniz süreyi yine sahnenize uygun olarak manuel çekim modunda 30 saniyeye kadar, bulb çekim modunda ise dilediğiniz kadar uzatabilirsiniz. 4. Uzun süreli enstantanelerin fotoğrafa etkisi nedir? Enstantane süresi uzatıldığında perde de uzun süre açık kalır. Konunuzda hareket varsa hareketin titreşimi fotoğrafa yansır. Flu görünür. Şelale ya da bulut akışının yoğun olduğu sahnelerde uzun enstantane süreleri kullananlar oldukça estetik fotoğraflar elde edebiliyor. Burada ND veya polarize filtre kullanmak gerekir. 5. Enstantanenin pozlamaya olan etkisi nedir? Yüksek enstantane değeri ışık şiddetini azaltır. Düşük enstantane değeri ise ışık şiddetini çoğaltır. 6. Flu görüntülerin hangisi sanatsal, hangisi hatalı kullanım kaynaklıdır? Sanatsal nitelikli flu görüntü ile makine sallantısının flu görüntüsünü birbirine karıştırmayın.
Makine sallandığında tüm fotoğraf titrek çıkar. Uzun enstantane süresiyle çekilen sanatsal çekimde sadece hareket eden konuda fluluk olur. 7. Hangi çekim modu ile çekilmelidir? Enstantane öncelikli veya manuel çekim modları kullanılabilir. Aceleniz varsa hazır sahne modlarından sahnenize uygun olanını veya direkt otomatik çekim modunu seçebilirsiniz. Yine de otomatik modlara fazla alışmayın. Ayar yapmaya vaktiniz yoksa diyor, altını çiziyorum. 8. Güneşli havalarda hangi enstantane değeriyle çekim yapılır? 1/250 veya 1/500 gibi kısa enstantane süreleri ışığın şiddetini azaltmaya yardımcı olacaktır. 9. Enstantane süresi 1/4000 olduğunda, yani ışık çok azaldığında ne yapmalıyız? Diyaframı açabilir, yine de yetersiz geliyorsa ISO'yu yükseltebiliriz. Ve 10. İnsan ve araç izlerini almak istiyorsak enstantane süremiz ne olmalı? İnsan ve araç izlerini alabilmek için enstantane süresi aşırı uzun olmamalıdır. Yoksa tamamen silinir. Yoldan geçen insan izlerini almak için kısık diyaframda 1/3 ile 1/10 arası enstantane değerleri uygun olur. Araç izlerini de 3 veya 5 saniye süreyle çekebilirsiniz. Akşamları bu süreler uzayacaktır. Işık miktarı azalır. Enstantane hakkında daha detaylı bilgi edinmek isterseniz fotoğrafta enstantane nasıl kullanılır konulu videomuzu izleyebilirsiniz.